Haftasına da giriş yaptık. Ağustos ayının ikinci haftasında bakalım Koç burcu erkeklerine ve Koç burcu kadınlarına gelecek olan mesajlarımız neler olacak? İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Koç burcu kadınları. Bakalım. Ağustos'un ikinci haftasında potansiyel enerjimiz, arkadaşlıklarımızla olan ilişkilerimiz, diyaloglarımız, kariyer yaşantısındaki ilerleyişimiz, erkek arkadaşınızla, partnerinizle ya da eşinizle aşk ilişkilerimiz nasıl olacak Ağustos'un ikinci haftasında Koç burcu kadınları Ağustos'un ikinci haftası itibariyle. Koç burcu kadınları Ağustos'un ikinci haftasında bir takım süreklilik beklediğiniz olayların gidişatının ters gitmesi ya da eğitim sürecinizin tamamlanmaması ya da başvuru noktalarınızdaki bir takım olumsuzlukların gündeme gelmesiyle birlikte biraz canınızın sıkılabileceği, biraz üzülebileceğiniz, biraz e, maddi hususlarda dağılım hus- dağılımı yapar iken bu dağılımın e, gerçekleştirmek aşamasıyla ilgili bir sıkıntı da gördüm Koç burcu kadınlarını. Koç burcu kadınlarının sürekliliği, sürekliliğini ve daimiliği, e, devamlılığını istediğiniz bir olay bu hafta itibariyle sizin hayatınızı e, biraz e, can sıkıcı olaylarla ya da eğitim sürecinizle ilgili ya da eğitim almak istediğiniz bir yerdeki o durumların gündeme gelmesiyle parayı getirememek ya da bir spor salonuna ya da bir cilt bakım yerine gittiyseniz bu cilt bakım yerine gittiğiniz konuda, hususta yapacağınız görüşmelerde bir takım maddi sıkıntılarla yüzleşebilir misiniz Sayın Koç burcu kadınları? Koç burcu kadınları bu sıkıntılarla yüzleşirken hayata karşı küskünlüğünüz artıyor ve bu hayata karşı küskünlüğünüzün sebebiyeti de zannedersem e, sürekliliğini istediğiniz bu kariyer yaşantınızdaki e, ilişkinin ilerlemesi ve devam etmesi hususunda bir takım paraların, bir takım bütçenin sarsılmasıyla birlikte siz bu sarsıntıdan dolayı e, eğitim sürecini alsam mı, gitsem mi, e, ya da bir yerlerde başvuru noktalarınız var ise, bir eğitim süreciniz var ise bunun, bunun, bunun kararsızlıklarıyla yoğrulacağınız bir hafta. Yani sizin önünüze bir takım e, seçenekler çıkacak. Bu seçenekler doğrultusunda siz e, karar verme noktasında paranızı ve bütçenizi güzel bir şekilde uyanık bir halde e, harcamak zorundaymışsınız Sayın e, Koç burcu kadınları. Alacağınız eğitim ya da başvuru noktalarınız ya da kariyer yaşantısı, kariyer yaşantınız için gerekli olan bir eğitim sürecinden bahsediyor kartlar Koç burcu kadınları için ve Koç burcu kadınları bu eğitim sürecini alıp almama hususunda bu hafta inanılmaz derecede ikilim, ikilemde kalabilirsiniz. Bazı yerlerde e, farklı e, ajanslarda, kurs yerlerinde ya da katılım organizasyon yerlerinde e, daha uygun fiyatı bulmak eylemleri ya da e, daha ucuza nasıl mal olur, nasıl e, hayatıma bu gidişatı sokabilirim ya da bu eğitimi alabilirim zihniyetiyle bu hafta biraz daha kendinizi e, bu süreçte yoğrulacaksınız e, ve bu süreçte yoğrulurken e, sizin e, bazı alanlarda, bazı yerlerde ortaklığı, ortaklığınız değil de bazı yerlerde başvurularınız var ve bu başvurularınızla ilgili geri dönüş yapılıyor size. Bu geri dönüş yapıldığı anda siz maddi hususta ya da e, zaman hususunda bir takım sıkıntılarla yüzleşeceksiniz ve bu yüzleşmeden dolayı eğitim sürecinin askıya alınması da söz konusu olabilir. Siz e, kariyer yaşantınız için yükselmeyi, ilerlemeyi ve eğitim almayı ister iken bir de bakacaksınız ki e, bu eğitim sürecindeki e, maddiyat sizin e, e, normal konfor alanınızı sarstığı için ve konfor alanınızdan daha ekstra bir durum olduğu için buna, e, bu eğitimi e, hayatınıza almak veya almamak hususunda inanılmaz derecede zorlanabileceğiniz bir zamandan bahsediyor kartlar. E, Koç burcu kadınları için. Aynı zamanda şöyle de yoğrulabilir. Koç burcu kadınları, sizin hayata karşı küskünlüğünüz, kırgınlığınız ve e, yapamamak, başaramamak, e, bir işin üstesinden gelememek ya da e, hayatınızdaki bu insanla ilgili diyaloglarınızdaki ortak konuşma alanlarınızı eğer e, aynı çerçeve altına toplayamıyor iseniz bunun e, toplanmamasının nedeni de bir takım olayların, bir takım e, eğitimlerin sizde olmayışından kaynaklanıyormuş. Aynı dili konuşamadığınız, aynı e, potansiyel olarak kendinizi gösteremediğiniz alanlar bu hafta itibariyle biraz daha yoğunlaşacak ve siz bu yoğunlaşmadan dolayı bu eğitim sürecini almak hususunda bir atılım gösterebilirsiniz. Belki bir saç saç için eğitim alabilirsiniz, belki bir cilt bakımı için, belki bir diş bakımı. Yani bu eğitim süreci sizin e, kesinlikle bu şekilde anlamayın. İşte benim hayatım e, e, normal yolunda gidiyor. Fakat normal yolunda giderken bir de bakıyorsunuz ki e, karşınızda bir saçla ilgili problemi çıkmış bir arkadaşınız var ve sizinle birlikte e, saç hususunda bir e, araştırma yapma gerekiyor. Ve bu araştırmanın sizinle birlikte olması doğrultusunda siz e, Bilmediğiniz bir şeyi öğreniyorsunuz ve öğrendikten sonra kendi hayatınıza da bu öğretiyi katıyorsunuz. Fakat sizin normal yaşantılı, yaşantı standartlarınıza bakıldığı zaman Koç burcu kadınları bu hafta bazı e, eğitim almanız gereken noktaların zorluklarıyla karşılaşmışsınız ve bu zorluklar maalesef ki Ağustos'un ikinci haftasında dam diye önünüze çıkacak ve siz e, bu, bu, bu süreçte e, kim nereden nasıl sertifika aldıysa, kim nasıl eğitim sürecini tamamladıysa, kim nereden neyi öğrendiyse bunun araştırmalarına geçeceksiniz ve bu yani geçmelisiniz. Hayatınızın e, kalitesini yükseltmek ve idamını, e, akışını sağlamak istiyorsanız bu tür eylemler ve etkinliklerde bulunmanız gerekiyormuş Sayın Koç burcu kadınları. Bir e, bilgisizlikten kaynaklanan ya da paranın farklı bir yerde harcanmasından dolayı bir sıkıntıdan bahsediyor. Yanlış bir eğitim süreci ya da bir yerden eğitim aldınız fakat bunun e, sürekliliği size gelmemiş olabilir. Bu sürekliliğin gelmemesinden kaynaklanan bir hayata küskünlük de olabilir. Ya boşu boşuna gittik, para verdik ve bu paranın doğru, bu parayı verdik ama e, herhangi bir etkinlik ya da faaliyete çağrılmadık ya da benim hayatımda hiçbir katkısı oldu diye düşünmeyin. Bu süreç bu hafta daha çok hızlanıyor. Bu hafta daha çok akımdasınız. Bu hafta daha çok öğrendiklerinizi sergilemek, öğrenmek isteme arzunuz, öğrenmek isteme arzusuyla birlikte nerelerden nasıl eğitim alabilirim ya da kendi el becerilerimi nasıl yükseltebilirim hususunda sürekliliğini sağlayabileceğiniz faaliyetlerden bahsediyor Koç burcu kadını için kartlar der. Ee, Koç burcu kadınları aynı zamanda ilişki boyutuna baktığım zaman ilişki boyutunuzda erkek arkadaşınızla e, yaşadığınız e, maddi sıkıntılar ya da erkek arkadaşınızın sizi e, başka bir kadına tercih ederek sizi arka planda bırakmasıyla siz e, o insan hakkında da bazı bilgileri öğrenmek isteyebilirsiniz. İlişkinizin devam etmesi için kendi eksik, eksik olan yanlarınızı farkındalığına varıp bu farkındalıklar doğrultusunda kendinizi yeni baştan yenileyebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Koç burcu kadınları için. Koç burcu kadınları hayatınızdaki değişiklikleri sağlamak için ya da hayatınızda el becerileriniz bu zamana kadar e, aldığınız eğitimler doğrultusunda, bildikleriniz doğrultusunda e, kariyer, karakterinizle ilgili olan durumların e, daha çok yeteneğe dökünebileceği, daha çok hadi artık kendini göstermelisin, bunu yapabilirsin ya da bir yerlerden başlamalısın hususunda size e, bazı direktifler verilmese de siz E, hayata küskünlüğünüzün ve hayatınızın akışının devam etmesi için bir takım yerlere başvurmanız gerekiyormuş. Bir takım eğitimleri almanız gerekiyormuş. Bunun da araştırmasına bu hafta itibariyle başlayacağınızın haberini verdi kartlar Koç burcu kadınları için. Ağustos'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şimdi Koç burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Koç burcu erkekleri Ağustos'un ikinci haftası itibariyle bakalım. Kariyer yaşantısı, aşk yaşantısı, arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız, akrabalarla ilgili ilişkileriniz nasıl olacak? Ortaklıkların bozulması var. Ortaklıkların bozulması ile birlikte başa geçiş var. Başa geçişle birlikte bir bereket, bir toplu paranın gelişi var. Ee, Koç burcu erkekleri haftanın ilk başlarına başlarken bazı ortak çalışmaların, bazı e, hayatın vermiş olduğu enerji akımıyla birlikte bazı arkadaşlarınız arkadaşlarınızla görüşemeyebilirsiniz. Toplu grup arkadaşlarınız varsa bu arkadaşlıklarınızla bağlantınız kopabilir. Bu bağlantı kopmasıyla birlikte siz kendi bütçenizi değerlendirmek, kendi bütçenizi idare ettirmek, kendi yatırımlarınızı ve kendi direktiflerinizi verebileceğiniz ve e, ciddi anlamda yönergeler hususunda ve e, kariyer yaşantısıyla ilgili radikal kararlar alabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Hayat, hayatınıza engel olan, köstek olan, sizin her işinize burnunu sokan arkadaşlarınız ya da iş, ortak, iş ortaklıklarınız var ise bu ortaklıkların bu hafta itibariyle biraz daha zamana yayılarak ortaklık, ortak alanda bulunduğunuz bireylerin hayatınızdan çıkmasıyla birlikte ya da elinizdeki bütçenin, elinize çok güzel bir para geliyor ve siz bu hafta yükselime geçiyorsunuz Sayın Koç burcu erkekleri. Bir imparator, bir de imparatoriçe kartımız çıktı. Bu ne demek? Sizin bu hafta yükseliminiz, bu haftaki idareniz, bu haftaki para harcamalarınız, bu haftaki direktifleriniz, bu haftaki yönlendirmeleriniz, bu haftaki parayı e, harcama hususundaki yapacağınız olan yatırımlarınız ya da e, bulunacağınız ortamdaki kendinizi ifadeniz sizin tamamen karakteriniz ve gücünüzle ilgili bir şey. Kesinlikle e, arkadaşlarınız, iş ortaklıklarınız, sevgiliniz ya da e, hayatınızda olan önemli bireylerin hayatınızdan çıkmasıyla e, yıkıma uğramayacağınız, kendi ayakları üzerinde dik ve sağlam duruşuyla birlikte etrafınıza da yönelgeler verebileceğiniz, etrafınızdaki insanların sizin bilgisine ihtiyaç duyabileceği ve sizinle birlikte kendini aynı projenin içerisinde bulmak isteyen insanlarla yüz yüze görüşmeler yapabileceğiniz güzel bir hafta sizi bekliyor Sayın Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri, bir takım e, yatırımlarda bulunmuşsunuz, iş ortaklıkları yapılmış, bir takım görüşmeler var. Bu görüşmeler doğrultusunda haberleşmeler var. Askıya alınmış haberleşmeleriniz var ise, askıda bu tutulan ya da projesi belli belirsiz saçma sapan bir yerlerde bulunan, bir türlü elinize geçmeyen evraklar ya da kağıtların da gündeme gelmesiyle birlikte siz e, ön çalışmalı, ön ayak, ön plan, ön, ön safhada oluyorsunuz, lider vasıfta. Projelerin değerlendirilmesi, bir yerlere başvurmak eylemleri, bu başvurular doğrultusunda alacağınız etkilerden ve tepkilerden yola çıkarak kendi öz düşüncelerinizi ifade edebileceğiniz ve ifadesel doğrultuda sizi ön planda lider olarak gözüken ortamlar sizi bekliyor bu hafta Sayın Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkeklerinin bir takım ortaklarıyla bozulan olaylarının yerinde kendi alanınızda, kendi bireysel olarak yöneteceğiniz, kendi alanınızda, kendinizi tek başınızda gösterebile, kendinizi gösterebileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz ve kendinizi hayat e, hayatınızdaki insana, arkadaşlarınıza ve akrabalarınıza ispatlayabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Koç burcu erkekleri için. Bu hafta elinizdeki bütçe ciddi anlamda sağlıklı ve e, bereketli bir para. Bu bereketli paranın da idamı ve yönetimi hususunda siz lider vasıfta e, Ağustos'un ikinci haftasında bir girişim ve eylemde bulunuyormuşsunuz. E, Sayın Koç burcu erkekleri, ne olursa olsun, yaptığınız iş ne olursa olsun bu işin başında siz varsınız. Patron sizsiniz, hayatınızın patronu siz sizsiniz ve hayatınızın patronu siz olduğun için e, belki de bir aşk ilişkiniz bozuldu, eviniz ayrıldı, bir ilişkiniz bitti ya da bir ilişkiniz yeni başladı ve bu ilişkide de, başlayan ilişkinizde ve sonlanan ilişkinizde de patron bu hafta sizsiniz, para sizde, güç sizde, idare sizde, hayat sizde. Bu haftayı iyi değerlendirin. Bu hafta hangi iş üzerindeyseniz bu işe daha fazla yoğunluk vermeye çalışın. Bu hafta melekleriniz ve cebinizdeki olan, cebinizde ya da bankanızda herhangi bir yerde olan, kendi hayatınızla ilgili olan bütçeniz sizin artık kontrolünüz altına geçiyor ve bu kontrol altına geçme sürecinde hayatınızı idame ettirmek hususunda, kariyer yaşantınızla ilgili yapacağınız görüşmelerde tek başınasınız. Kesinlikle yanınıza herhangi bir ortak ya da herhangi bir arkadaşınızı almayarak hayatınızı yönlendirmek zorundasınız bu hafta. Belki de bazı iş ortaklıklarınızın bitimiyle ilgili ya da bir topluluğun, bir düzenin bozulmasıyla siz tek başınıza bir projenin başında da kalma süreciniz başlıyor bu hafta itibariyle Sayın Koç burcu erkekleri. Bunun da haberini vermek istiyorum Koç burcu erkeklerine. Siz e, şu an hangi pozisyon ve işteseniz, hangi olay üzerinde duruyorsunuz, bu olayın e, çok geri, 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 e, geri değil, ileriki süreçte size e, bereketiyle ve size kattıklarıyla birlikte daha çok yükselecekmişsiniz. Hangi alanda efor sarf ediyorsanız, hangi e, alan üzerinde çalışıyorsanız bu alan üzerinde çalışmaya devam etmeniz gerekiyormuş. Eğer bir kadının peşindeyseniz, bu kadınla ilgili ciddi bir anlamda ya da bir ilişkiniz, bir e, birlikteliğiniz devam ediyorsa bu kadınla ilgili yapacağınız e, hayat felsefeniz veya hayat, o kadını da e, hayat akışına yönlendirmek, onu idame ettirmek hususunda bir eylem ve etkinliğiniz var ise bu hafta gerçekten bunun üzerine biraz daha yoğunlaşıyorsunuz. Bununla ilgili bir takım yatırımlar ve projelerde bulunabilirsiniz. Bilginiz olsun Sayın Koç burcu erkekleri. Ama dediğim gibi bazı ortak projelerin, bazı ortak alanların, bazı ortak paylaşım alanlarının yıkımıyla birlikte siz tek başınıza elinizdeki bütçeyle hayatınızı idame ettirmek hususunda e, tekrar yeni bir sistemle hayatınızı yönlendiriyorsunuz ve bu yönlendirdiğiniz akış neyse bunda başarı sağlayacakmışsınız Sayın Koç burcu erkekleri. E, kesinlikle bu hafta enerjiniz yüksek ve bu enerjinizin yüksek olmasından dolayı zaten siz e, doğru alanlarda nerede, nasıl, ne şekilde çalışacağınızı ve planlarınızın ne şekilde yürüyeceğinizin farkındalıkları bu hafta sizinle birlikte olacak. Siz bu hafta duru görüşünüzle ya da insanların size söylemiş olduğu bir takım sözlerin e, kapsamlı bir şekilde anlayarak e, olayların akışının, sonucunun nereye varacağının bilincindesiniz. Farkındalığınız yüksek bu hafta Sayın Koç burcu erkekleri der kartlar Koç burcu erkekleri için. Koç burcu erkekleri ve Koç burcu kadınları için bu haftaki gelen mesaj ve uyarılar bu şekildeydi. Ağustos'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.